Merhabalar, Önce Yaz Sonra Okursun'a hoş geldiniz. Mızraklı İlmihal'den okumaya devam ediyoruz. Ve dahi taam yedikten sonra el yıkamanın altı faydası vardır. Evveli Arş-ı Rahman altında bir melek nida eder ki, ya mümin, senin günahların affoldu. İkinci, insanın bedeninde olan damarların sağışınca sevap olur. İnsanın bedeninde olan damarlar 360 damardır. Üçüncü, bedeninde olan kılların sağışınca yani sayısınca sevap olur. Dördüncü, rahmet deryasına gark olur. Beşinci, elinden akan damlaların sağışınca sevap olur. Altıncı, vefat ettikte şehit olur. Ve dahi taam yemenin farzı altıdır. Evveli, aç olmayacak kadar yemek. İkinci, ol taamı yedikte ağzına lezzet gelmesini Allahu Azimüşşan'dan bilmek. Üçüncü, yediği zaman doymağı, içtiği zaman kanmağı Allahu Azimüşşan'dan bilmek. Dördüncü, helalinden yemek. Beşinci, ol taamın kuvveti geçinceye dek Allahu Teala'ya kulluk etmek. Altıncı, kanaat etmek. Ve dahi yemenin sünnetleri: papucunu çıkarıp yemek, diz çöküp yemek, sofrayı aşağı kurmak, sirke yemek, ahirinde hamd etmek, taama başlarken besmele demek, taam evvelinde tuz yemek, arpa ekmeği yemek, ekmeği eliyle parelemek yani parçalamak, üç parmağıyla yemek, önünden yemek, kabın kenarından yemek, ekmek ufağını devşirmek, kabı parmağıyla sıyırmak, üç kere parmaklarını yalamak, dişini kurcalamak, lokmayı küçük almak, çokça çiğnemek. Ve dahi taam yemenin mekruhları: sol eliyle yemek, taamı koklamak, pişmiş eti bıçak ile kesmek, besmeleyi terk etmek. Ve dahi taam yemenin haramı: karnı doyduktan sonra yemek, eğer misafir taam sahibi yemedikçe yemezse yahut sahur taamından kuvvet ziyade olsun için olursa doyduktan sonra yemek caizdir. İsraf etmek, haram li gayrihinin evvelinde besmele demek ulema küfründe ihtilaf ettiler. Haram li gayrihinin evvelinde besmele demek ulema küfründe ihtilaf ettiler. Yani uygunsuz bir işle iştigal ederken besmele getirmek abesle iştigaldir ve ulema küfründe ihtilaf ettiler.
Davetsiz yere gitmek, izinsiz gayrın ekmeğini almak, yani başkasının ekmeğini almak ve izinsiz gayrın bağına girmek ve meyvesini koparmak, bedenine maraz olacak şeyi yemek, altın ve gümüş tabaktan yemek, riya ile hazırlanmış taamdan yemek, nezrettiği taamı yemek, yani adadığı taamı yemek ve dahi sıcak, yani sıcak taam yemenin 9 zararı vardır. Evveli kulağı sağır olmaya sebep olur. İkinci, benzi sarı olur. Üçüncü, gözlerinin peri olmaz. Dördüncü, dişleri sararır. Beşinci, ağzının lezzeti olmaz. Altıncı, karnı doymaz. Yedinci, fehmi yani anlayışı az olur. Sekizinci, aklı az olur. Dokuzuncu, bedenine maraz arız olur. Hastalık olur. Ve dahi taam az yemenin 10 faydası vardır. Taamı az yemenin 10 faydası varmış. Evveli bedeni kavi olur. İkinci kalbi nurlu olur. Üçüncü hıfzı kavi olur. Dördüncü geçinmesi asan olur. Yani kolay olur. Beşinci amelinde lezzet bulur. Altıncı Allahu Azimuşşan'ı çok çok zikretmiş olur. Yedinci ahireti tefekkür eder. Sekizinci ibadetinde lezzeti ziyade olur. Dokuzuncu her şeyde isabet ve irşadı çok olur. Az yemenin faydaları. Onuncu hesabı asan olur. Kolay olur. Ve dahi ilim meftaldir, amel meftaldir. Beş sebep ile ilim eftaldir. Zira metbudur. Amel ana tabidir. Yani ilim metbudur. Amel ise ona tabidir. İlim lazımdır, amel melzumdur. İlim yalnız nef verir, yani fayda verir. Amel amelsiz nef vermez. İlim enbiya makamıdır. Ve dahi ilim mi eftaldir, akıl mı eftaldir? İlim eftaldir. Zira ilim kadimdir, akıl hadistir. Ve dahi insanın zineti ihlas iledir. İhlasın zineti iman iledir. İmanın zineti cennet iledir. Cennetin zineti huriler, gılmanlar iledir. Dahi cemalullah'ı müşahede iledir. Ve dahi iman amelden cüz müdür veyahut değil midir? Eğer cüz olaydı, avratlara hayz gördüğü vakit namazı bağışlanmaz idi. Zira iman bağışlanmaz.
Ömründe bir kere şehadet getirmek farzdır. Delil Allahu Teala'nın "Fa'lem innehu la ilahe illallah" kavli şerifidir. Ve kelime-i şehadet getirmenin dört şartı vardır. Evveli dil ile getirirken kalbi hazır olmak. İkinci manasını bilmek. Üçüncü hulusu kalple getirmek. Temiz bir kalple getirmek. Dördüncü tazim ile getirmek. Ve dahi şehadet getirmenin 130 kadar faydası vardır. Ama zikrolunacak dört şeyden biri bulunmasa şehadet kelimesinin faydası olur. Eğer bulunursa faydası yoktur. O dört şeyin biri şirk, biri şek, biri teşbih, biri tadil. Şirk, Allahu Azimuşşan'ın zatında şirk koşmağa. Şek, dinde mekf etmeye, yani dinde tereddüt etmeye, tereddütle durmaya. Teşbih, vehminde Allahu Teala'yı bir mahluka benzetmeye. Tadil, Allahu Azimuşşan aleme karışmaz. Her bir şey vakti geldikte kendi tabiatıyla olur demeye derler. Yani bugünkü deistler. Ve dahi 130 faydenin 30'u bu mahalde zikrolunmuştur. 30'dan 5'i dünyada ve 5'i ölürken ve 5'i kabirde ve 5'i Arasat'ta ve 5'i cehennemde ve 5'i cennette. Şimdi şehadet getirmenin 30 faydasına bakacağız. Ama dünyada olan 5 fayda. İsmi güzel çağrılır. Ahkam-ı şer'iye üzerine farz olur. Ahkam-ı şer'iye üzerine farz olur. Boynu kılıçtan kurtulur. Allahu Azimüşşan razı olur. Cümle müminler ona muhabbet eder. Ve dahi ölür iken olan 5 fayda. Yani kelime-i şehadet getirmenin 5 faydası. Azrail aleyhisselam ona güzel surette gelir. Sarı yağdan kıl çeker gibi ruhunu alır. Cennet kokuları gelir. Ve dahi illiyuna çıkar. Müjdeci melekler gelir. Merhaba ya mümin, sen cennetliksin diye haber verirler. Ve dahi kabirde olan 5 fayda. Kelime-i şehadet getirmenin kabirdeki 5 faydası. 1. Kabri geniş olur. 2. Münker ve Nekir Hazretleri güzel surette gelir. 3. Allahu Azimuşşan ona bir melek tayin eder. Bilmediğini talim eder. 4. Allahu Azimuşşan bilmediğini hatırına getirir. Cennette makamını görür.
Ve dahi meydan-ı Arasat'ta olan beş fayda. Sual ve hesabı asan olur. Kitabı sağından verilir. Mizanda sevabı ağır gelir. Arş-ı Rahman altında gölgelenir. Sıratı yıldırım gibi geçer. Sıratı yıldırım gibi geçer. Ve dahi cehennemde olan beş fayda. Eğer cehenneme girer ise cehennem ehli gibi gözleri göğ olmaz. Şeytan ile çatılmaz. Ellerine ateşten bilecek, ellerine ateşten bilecik dahi boğazına zincir vurulmaz. Hamim suyundan içirmezler. Ebedi cehennemde kalmaz. Ve dahi cennette olan beş faydası. Yani kelime-i şehadet getirmenin cennetteki beş faydası. Cümle melekler ona selam verir. Sıddıklar ile refik olur. Yani arkadaş olur. Ebedi cennette kalır. Ebedi cennette kalır. 4. Allahu Teala ondan razı olur. 5. Allahu Azimuşşan'ın didarını görür. Evet efendim, Mızraklı İlmihal 16. bölümü bitirdik. Bir sonraki bölümde, 17. bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalınız.